Öyle. Ben bile ekmeğimin peşine koşuyorum. Ne mucize bir şey ya. Nihayet diye mi gireceğim ben? Hemen o kardeş bana dedi ki abla arkandakini gördün mü sen dedi. Böyle döndüm baktım şaşırdım, şuna bak ya.
Değil mi?
Mevlam'a bak, kupkuru yerden aşağıya yukarıya bak ya.
Veren o, alan da o abi.
Değil mi? Ne kadar güzel bir şey ya. Çok güzel, baksana değişik. Allah Allah. Mevlam'ın işini ne eylerse güzel eyler. Baksana kurban olduğum Rabbim. Gövdesi kuru dal, yukarıları yemyeşil dal. Allah şükürler olsun her şey için. Vallahi hiç fark etmedim. Burada oturdum ama hiç arkamda ne olduğunu hiç fark etmedim kardeşim. Çok şaşırdım vallahi. Siz söyleyince çok şaşırdım. Çok değişik bir şey. Ya yani istesem böyle olmaz. Dizayn etsem böyle olmaz. Hiç görmedim. İlk defa görüyorum. Ben de Samsun'a İstanbul'dan taşındım bu şehre. Bu şehirde değilim ama bu şehri çok sevdim. Gerçekten çok değişik bir şey ya. Cenab-ı Allah bu kadar bu kuru yerden bu üstü yeşerttiğine göre bunun da yıkılması mucizesi yoktur herhalde benim bildiğim. Allah'ın istediği sürece olmaz evvelallah ama çok değişik bir şey.
Bu camiyle beraber bu ağaç yani bunun bir 600 senesi var burada yani bu camiyle beraber. 1312 Hicri bu caminin şeyi tarihi. O zamandan beri bu ağaç varmış. Bu ağaç yaktılar bu ağacı. Yandı bu ağaç. Bu ağaç bu hale geldi. Şu gördüğün ağaç gibi yani bu ikisi bunu. Çınar ağacı derler buna dedim. Yanınca da bu ağaç bu hale geldi. Şu anda yani hasta hasta bir ağaç bu burada şimdi bu. Her an yıkılabilir, her an düşebilir de bu ağaç yani. Evet bağlı, Trabzon Anıtlar Kurulu'na bağlı bu ağaç. Tarihi bir ağaçtır bu ağaç. Hasta ağaç. Yani bu ağaç her an bir şey olabilir. Hani bunu sarılıp, toprakla sarılıp yapılırsa olur bu şeyler, düzelir bu. Ama yapmak lazım, bakmak lazım bu ağaca yani.
Bak sadece kabuğun üzerine duruyor bak hiç. Gövdesi yok yani. <laughs>
Bu kadar yeşil kalması normal mi kabukta?
Ya demek ki normal yani. Demek ki kuvvetli bir ağaç ki yani dayanıklı bir ağaç yani. Çınar ağacı olduğu için yani. Bu şekilde görmedim yani. <laughs>
İki soruyorum. Sen kimsin?
Allah böyle.